Burada mutlaka gizli bir şeyler olmalı. Mutlaka. Bunu hissediyorum. Bu ne ya? Ah. Ah. Merhaba.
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 Siz de kimsiniz? Ne işiniz var burada?
Ben Dodo.
Ben de Didi.
Buraya hapsedildik hem de çok uzun zaman önce.
İyi de kim hapsetti sizi buraya?
Kim olacak Kulina ve?
Konsey üyeleri.
Ha, enteresan. Peki ne yaptınız da buraya hapsedildiniz?
Hiçbir şey. Sadece eğlenmeyi ve oyun oynamayı çok seviyoruz.
Ha, ben de öyle. Bu Kulina diktatör diyorum da kimse bana inanmıyor. Üzülmeyin. Şimdi sizi buradan kurtaracağım.
Ama bu sihirli zincirleri çözemiyoruz.
Benim açamayacağım kilit yoktur, merak etmeyin. Öbür adım da Maymuncuk Şoker'dir. <laughs> Maymuncuk. Ta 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 tam. Gelin bakalım.
<laughs>
Açtı, yaşasın, açtı. Yaşasın.
Evet çocuklar, özgürsünüz artık. Hadi gidip Kulina'dan bunun hesabını soralım. Hazır mısınız?
Hazırız, hazırız.
Hazırız, hazırız.
<laughs> Eğlenmeye başlayalım mı? Ne dersin Dodo? <laughs>
Başlayalım dedi.
E, ne oluyor? Niye üzerime üzerime geliyorsunuz? E, sizi ben kurtardım ama öyle değil mi?
Çok iyi yaptın.
E, e,
Sihirli zincirlerden bizi kurtardın. Bundan sonra artık hiçbir sihir bize işlemez.
ne bu ya? Aa, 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 yapmayın. Ne yapıyorsunuz canım? Beni rahat bırakın. Aa, ay, İmdat! Aa, aa,
<laughs>
İmdat! Kurtarın beni. İmdat.
Neyin var Şoker?
Çok korkunç, çok. Canımı zor kurtardım ellerinden. Yardım edin bana ne olur. Ha, buraya geliyorlar.
Kim geliyor anlamadık ki.
<laughs> Saklayın beni.
Çok çabuk pes etti Şoker.
Daha eğlenceli başlıyor.
Gelmeyin buraya, gelmeyin.
<laughs>
Kış kış.
Aa, Şoker, bu sevimli oyuncaklardan mı korktun?
Şaka herhalde.
Merhaba, Oyuncaklar Ülkesi'ne yeni mi geldiniz?
Aslında çok uzun zaman önceden buradayız.
Ve eğlenmek istiyoruz. <laughs> Bak şimdi bak bak. <laughs>
Ben de yapacağım, ben de yapacağım, ben de yapacağım. <laughs> Çok güzel oldu, çok eğlenceli.
<laughs> Çok eğlenceli, çok.
Ne yapacağız biz bunlarla?
Kafam kafam kafam.
Oh, ne kadar huzur dolu, sessiz ve sakin bir yer.
Kulina!
Ne oldu Şoker? Ne bu halin?
Çok kötü, çok kötü.
Ha, durun, durun, kaçmayın, gelin buraya.
Ne kötü? Ah, eyvahlar olsun. Bunlar nasıl serbest kalmış? Ah işte şimdi yandık. Yeter artık. Bu yaptığınız hiç eğlenceli değil. Oyun da değil. Neden anlamak istemiyorsunuz?
Ama biz çok eğleniyoruz.
Canını seven durmasın.
<laughs>